Kura ilişkin dolar TL tarafında beklentileriniz ne yönde sizin?
Şunu gördük, dolar Türk lirası son dönemde dolar endeksinin çok ciddi bir şekilde düştüğü ortama rağmen belli başlı sabit görüntüde hareket etti. Yani biz buradan şunu anlıyoruz.
Hı hı.
Muhtemelen seçime kadarki döngüde kurun bu bölgelerde sabit kalması için gerekli aksiyonların devam edebilme senaryosu ön planda durabiliyor. Ama tabii ki bu şekilde sabit kalması ne kadar daha devam edebilir?
Hı hı.
İşte bu noktada Merkez Bankamızın rezervleriyle alakalı süreçler gündemimizi meşgul ediyor. İşte çok yakın bir dönemde Suudi Arabistan tarafından gelen bir depo 5 milyar dolarlık bir rakam söz konusu.
Evet.
Brüt rezervlerimizde bu süreçte bir artışlar görebiliyoruz ama işte brüt rezerv, net rezerv tartışmalarının da olabildiği bir döngüde net tarafta hala çok ciddi bir şekilde negatif taraftayız. Bu sebeple de gelecekte, yani seçime kadarki bölümde eğer dış taraftan bu para akışı devam edecek olursa tabii ki kurun bu noktalarda belli başlı yukarı yönlü hareketlere izin verilerek devam edebilme senaryoları söz konusu.
Hı hı.
Ama her nihayetinde şunu bilmekte fayda var. Genel anlamda dolar Türk lirasının tarihçelerine de baktığımız zaman da enflasyon rakamı her daim önemli bir referans kaynağı olmuştur. İhracat, ithalat dengesinde de bu hep görülmüş bir şeydir. Tabii ki seçim öncesi, seçim sonrası bilemeyiz ama kurdaki yukarı yönlü hareketliliğin devam edebilme ihtimalinin çok kuvvetli olduğunu, bu yüzden sabit kalma senaryosunun gitgide zayıflayabildiğini de söylemekte fayda var.
Hı hı. Şimdi zaten bir de şöyle bir durum yok mu? Birkaç zamandır, yani yaklaşık bir aydır konuşuyoruz aslında kur korumalı mevduat cazibesini yitirdi mi diye. Şimdi faiz de tek haneye indi. Kur korumalı mevduattan böyle borsaya ya da dolara doğru böyle bir çıkış bekliyor musunuz?
Dolar değil ama gerçekten tek adresin borsa olduğu bir dönemdeyiz. Kur korumalı mevduattan da bu gelmekte.
Hı hı.
İlaveten özellikle kripto tarafında da ciddi anlamda problem yaşayanlar da borsamıza gelmekte. Çünkü enflasyon karşısında getiri arayışındaki insanlar ya da getiriden ziyade enflasyon rakamı halihazırda buyken ben paramın normal enflasyonda karşısında erimesini istemiyorum diyenlerin ister istemez gidebileceği tek kaynağın borsa olduğunu görebilmekteyiz. Kura da gittiği zaman ister istemez bu sabit durumda çok da bir getiri elde edemeyecek ki bunu gram altın tarafında özellikle görebilmekteyiz. Bu sebeple de hani kur korumalı mevduat ve kripto tarafındaki çıkışların borsaya yarayabileceği bir dönemin olduğunu söyleyebilmekteyiz.
Hı hı.